Cinler, aynı ortamda yaşadığımız, onların bizi gördüğü fakat bizim onları göremediğimiz varlıklar. Gözle göremediğimiz ama varlığını inkar edemeyeceğimiz bir alem vardır. Bu alemde insanlar gibi imtihanla yaratılmış, akıl ve irade sahibi bir varlık sınıfı bulunur. Onlar da bizim gibi Allah'ın kullarıdır. Ne melek gibidirler ne de hayvan. Akılları, duyguları ve tercihlerinin bedeli vardır. Cinlerin yaratılışı insandan farklıdır. Allah Teala onları dumansız ve saf bir ateşten yaratmıştır. Bu yaratılış onların tabiatını şekillendirmiştir. Gözle görünmeden hareket edebilir, şekil değiştirebilir, zaman ve mekanda insanın ulaşamayacağı yerlere ulaşabilirler. Ancak bu onları mutlak güçlü kılmaz. Onlar da yorulur, unutur, hata eder ve ölürler. Cinler erkek ve dişi olarak yaratılmışlardır. Aralarında evlenen, çoğalan, aile kuran, toplum oluşturanlar da vardır. Bazıları yerleşik yaşar, bazıları sürekli gezer. Dağ başları, ıssız yerler, harabeler, çöplükler ve karanlık bölgeler cinlerin sıkça bulunduğu alanlardır. Fakat her cin bu tür yerlerde bulunmaz. Mümin olanları tertemiz yerlerde bulunmayı sever. Onların da bir dili, kültürü ve yapısı vardır. Fakat bu yapıyı tam anlamamız mümkün değildir. Çünkü cinler gayb alemine dahildir. Ne zaman yanımızda olduklarını bilemeyiz. Lakin onların bizlere zarar vermesi çoğunlukla insanın sınırı aşmasıyla başlar. Bilerek ya da bilmeyerek cinlerle ilgilenmeye kalkışan kişi hem dünyasını hem ahiretini tehlikeye atar. Toplumda cin deyince akla hemen kötü varlıklar gelir. Oysa her cin kötü değildir. Tıpkı insanlar gibi onlar da içlerinde iyiler, dürüstler, hak yolunda olanlar bulunur. Allah'a iman eden, ibadet eden, ahirete hazırlanan cinler de vardır. Onların da sorumluluğu vardır. Onların da hesabı vardır. Bazıları Kur'an'a kulak verir, bazıları ise isyan eder. Kur'an-ı Kerim'de cinlerin diliyle şu ifade yer alır. Biz hayret verici bir Kur'an dinledik. O doğruya bizi iletir, biz de ona iman ettik. Bu sözler onların tebliğe açık olduğunu gösterir. Cinler yalnızca korku ya da zarar kaynağı değildir. Onlar da hakikatin muhatabıdır. Lakin insanlar olarak bize düşen bu alemle sınırı korumaktır. Görmediklerimizin peşine düşmek yerine Rabbimize yönelmektir. Çünkü hakikatin bilgisi Allah katındadır. Cinler de bizim gibi yaratılmıştır. Onlar da kuldur. Yalnızca görünmez olmaları onları gizemli kılar. Fakat iman eden bir kul bilir ki görünmeyene karşı korunmanın yolu Yaradan'a sığınmaktır. Cinlerle insanlar aynı dünyada yaşar ama farklı boyutlarda hareket eder. Görünmez olmaları onlara olan temasın fark edilmeyişini zorlaştırır.
Fakat bu tamamen ayrı olduğumuz anlamına gelmez. Zira cinler zaman zaman insanların hayatına dokunabilir. Hatta kimi zaman müdahale ederler. Bu müdahale her zaman zararlı olmayabilir. Ancak sınır aşıldığında tehlike kaçınılmaz olur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cinlerin insanlar üzerinde bazı etkilerinden söz etmiştir. Özellikle vesvese onların en yaygın yollarından biridir. İnsan kalbine, düşüncesine sinsice yaklaşarak şüpheler fısıldar, huzuru bozar, zihni dağıtır. Bu bazen ibadet esnasında olur, bazen duada, bazen de gündelik hayatın içindedir. Sözleri duyulmaz ama etkileri hissedilir. Cinlerin insanlara verdiği rahatsızlık bazen sadece vesvese ile sınırlı kalmaz, zayıf anlarda, korumasız hallerde, özellikle ihmal edilen temizlikte bedene ya da zihne tesir etmeye çalışabilirler. Bu durum halk arasında musallat olarak adlandırılır. Her psikolojik problem cin kaynaklı değildir. Fakat bazı hallerde bu tesirlerin varlığı İslam alimleri tarafından da kabul edilmiştir. Cinler insanlara durduk yere zarar vermez. Genellikle bir sınır ihlali söz konusudur. Örneğin farkında olmadan onların yaşadığı bir bölgeye zarar vermek onları rahatsız etmek demektir. Alay etmek, alenen onlarla ilişki kurmaya çalışmak gibi davranışlar istenmeyen sonuçlara yol açabilir. Bu yüzden Peygamberimiz tenha yerlere girerken besmele ile girilmesini, gece karanlığında dikkatli olunmasını, çocukların akşam vaktinde dışarıda tutulmamasını tavsiye etmiştir. Bazı cinler ise insanlara yaklaşarak korku verir, hayaller gösterir, geceleri rahatsız eder. Bu tür durumlar korku ve kuruntu ile beslenirse etkisi daha da büyük olur. Mümin bir kul korkusunu değil teslimiyetini beslemelidir. Çünkü cinler de Allah'ın yarattığı bir kuldur. Ne istedikleri zaman zarar verebilirler ne de Allah'ın izni olmadan bir adım atabilirler. İnsanlar kimi zaman merak, kimi zaman yardım arayışıyla cinlerle temasa geçmeye çalışır. Bu yaklaşım en çok cinlerin hoşuna gider. Zira onlar ilgiyle beslenir. Ancak bu ilgi zamanla bağımlılığa, bağımlılık ise vesveseye ve korkuya dönüşür. İşte bu yüzden İslam'da cinlerle uğraşmak, onları çağırmak, onlardan bir beklentiye girmek uygun görülmez. Onlardan korunmak için dua, zikir, takva ile yaşamak yeterlidir. Bazı insanlar cinleri sadece kötü varlıklar olarak görür. Ancak bu eksik bir bilgidir. Cinler kendi içlerinde farklı karakterler taşır, aralarında ibadet eden, Kur'an'ı dinleyip iman eden, günahlarından sakınan mümin cinler olduğu gibi inkar eden, Allah'a düşmanlık eden, insanlara zarar vermeye çalışan isyankar cinler de vardır. Bu ayrımı yapmak onları anlamak için önemlidir. Cinlerin bir kısmı İslam'ı kabul etmiş, Allah'a teslim olmuştur. Bu cinler gece vakti Kur'an okunduğunu işitir, etkilenir ve kavimlerine dönüp gerçeği anlatırlar.
Bu olay bizzat Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında yaşanmıştır. KURAN tilavetini duyan cinler kendi aralarında toplanarak Müslüman olmuş, sonra da halklarına dönüp tebliğde bulunmuşlardır. Bu onların da hakikati arayan, doğruya yönelen varlıklar olduğunu gösterir. Cinlerin yalnızca insanlara değil, peygamberlere de muhatap oldukları bildirilmiştir. Her kavime olduğu gibi cinlere de tebliğ ulaşmıştır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sadece insanlara değil, aynı zamanda cinlere de gönderilmiştir. O, onlara KURAN okumuş, açıklamalarda bulunmuş, tebliğini ulaştırmıştır. Onlar da bunu dinlemiş, içlerinden iman edenler olmuş, karşı çıkanları ise gerçeğe sırt çevirmiştir. Bazı cinler Allah'ın elçilerini dinlemiş ve hakikati kabul etmiştir. Bu cinler ise insana zarar vermez. Aksine Allah'a yönelmiş salih amellerle meşgul olurlar. Fakat bir kısım cinler kibirlenmiş, azgınlaşmış ve inkarda ısrar etmiştir. İşte bu gruplar insanlara vesvese verir, korku salar ve onları yoldan saptırmaya çalışır. Peygamberlerle olan bu ilişki cinlerin yaratılış amaçlarına işaret eder. Onlar boş yere yaratılmamış, kendi haline bırakılmamışlardır. Tebliği kendilerine ulaşmış, din kendilerine tanıtılmıştır. Bundan sonra verdikleri karar ya kurtuluş ya da helak oluştur. Cinler alemi her zaman merak uyandırmış, bazı insanlar bu varlıklarla bağlantı kurmaya çalışmıştır. Ancak bu çoğu zaman zarar getirmiştir. Cinlerle temasa geçme arzusu özellikle büyücülük, medyumluk ve falcılık gibi yollarla ortaya çıkar. Bu yolların hemen hemen hepsi dinen yasaklanan ve ruhu kirleten alanlardır. İslam'da çok açık şekilde reddedilmiştir. İnsanlar arasına nifak sokmak, eşleri birbirine düşürmek, birini hasta etmek gibi niyetlerle yapılan büyülerin arkasında genellikle cinlerle kurulan gizli bir anlaşma yatar. Büyü yapan kişi cinlerin bazı isteklerini yerine getirir, karşılığında onlardan yardım ister. Bu yardım ise çoğu zaman bir bedel karşılığındadır. Kimi zaman temizliğin terk edilmesi, kimi zaman Kur'an'ın çiğnenmesi, kimi zaman şirk kokan sözlerin söylenmesi istenir. Bu insanın ruhen esir alınması demektir. Büyüye başvuran veya yaptıran kişi sadece dünya sıkıntısına değil, ahiret azabına da aday olur. Çünkü bu Allah'tan yardım beklemek yerine cinlere güvenmek demektir. Bir mümin böyle bir yola asla tevessül etmemelidir. Medyumluk ise başka bir yüzüdür bu meselenin. Kendilerini görünmeyenle konuşan, cinlerle çalışan, gaybı bilen gibi sıfatlarla tanıtan bu kişiler, insanların zayıf hallerini kullanarak itibar ve para kazanır. Çoğu yalan söylese de bazılarının da gerçekten cinlerle ilişkisi vardır. Fakat bu ilişki cinin yönettiği bir ilişkidir. İnsan cinin sözüne uymaya başladığında artık iradesini kaybetmiş olur. Onlar ne derse yapar, karşı çıkamaz. Fal baktırmak da aynı şekilde cinler aracılığıyla yapılmaya çalışılır. Falcılar genellikle cinlerin fısıltılarını aktardıklarını söylerler.
Ancak bu bilgiler çoğu zaman uydurmadır. Gerçek gibi görünse de içi boştur. Gaybı yalnızca Allah bilir. O halde bir Müslümanın falcıya inanması Rabbine olan güvenini zedeler. Cinlerle temas kurmak tehlikeli bir oyundur. Başta zararsız gibi görünür ama zamanla kişinin ruhunu, aklını ve inancını sarsar. Birçok insan bu yollarla ruh sağlığını, aile huzurunu, ibadet zevkini ve dünya düzenini kaybetmiştir. Çünkü cinin sözüne güvenilmez. Başta dost görünür, sonra düşman kesilir. Mümin görünmeyene değil, görünene teslim olur. KURAN ve sünnet bize ne yapmamız gerektiğini öğretmişken, cinlerin peşinden gitmek sadece karanlığa adım atmaktır. Kurtuluş, Rabbine sığınarak yaşamakta, vesveseden uzak kalmakta ve hak yoldan şaşmamaktadır. Evde KURAN okunmayan, dua edilmeyen, mahremiyete dikkat edilmeyen yerler cinlerin girmesi için daha açıktır. Özellikle besmelesiz girilen odalar, tuvaletler veya kirli alanlar dikkatle kontrol edilmelidir. Bu yüzden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tuvalete girerken "Allah'ım, cinlerden ve şeytanlardan sana sığınırım" diye dua etmeyi öğretmiştir. Cinler alemi hakkında anlattıklarımızın daha fazla kişiye ulaşmasına sen de vesile olabilirsin. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorumlara Allah'a sığınıyorum yazarak yorum bırakmayı unutma. Her bir beğeni ve yorum bu hakikatlerin daha çok kişiye ulaşmasına kapı aralayacak. Allah'a sığınan kimse görünmezden korkmaz. Her videomuzun sonunda söylediğimiz gibi Allah bizi sırat-ı müstakimden ayırmasın. Doğru yol üzere eylesin. Allah'a emanet olun.